Temel başlangıç seviyesi ayakta duruşları ağaç duruşu, Vriksasana ile devam ediyoruz. Bu bir denge duruşu ve ayakta duruşların sembolü gibi nasıl ağaçlar kökleriyle, yeryüzüyle bağlantı kuruyor. Bu duruş da bize o hissi veriyor. Birkaç seviyesini göstereceğim. Size hangisi uygun olursa onunla başlar, onu deneyimleyebilirsiniz. Nefes ver, Tadasana. Şu an ben duvarın yanındayım. İsterseniz siz de bir böyle el seviyesi destek alacağınız bir duvar kenarında olabilirsiniz bu denge pozisyonunu yaparken. Evet, Tadasana'dayız. Şimdi nefes al, ağırlığını sol ayağının üstüne ver. Sağ dizini yukarı doğru çek ve dizini yana doğru aç. Ve sağ ayağımı sol ayak bileğime dayıyorum. Sağ dizim yana doğru açık. Sol ayağıma doğru kökleniyorum. Nefes al, eller göğüs kafesinin önünde. Nefes ver. Bakışlarımı bir noktaya sabitliyorum. Nefes al. Kolları yukarı doğru kaldır. Başının tepesinden iyice yukarı doğru uzanıyorsun. Nefes alışveriş burundan, bakışların sabit. Sağ ayağınla sol ayak bileğini iterken sol ayak bileği de sağ ayak bileğini itiyor. Nefes al, nefes ver. Sol ayağından iyice yere doğru kökleniyorsun. Nefes ver, elleri göğüs kafesinin önüne doğru çek. Nefes al, nefes al, sağ dizini yukarı doğru kaldır. Nefes verirken sağ ayak solun yanında yerde. Şimdi ikinci seviyede sağ ayağımı sol dizimin altında ki kaval kemiğimin iç tarafına doğru dayayacağım. Ama burada önemli olan dizinize, ayağınıza dayamıyorsunuz. Çünkü diz eklem bölgesi ve doğru bir konumlandırma olmayacak. Dizinizin altına dayayacağız. Nefes ver, Tadasana. Ve ağırlığımı sol ayağımın üstüne verdim. Nefes al, sağ dizi yukarı doğru kaldır. Yana doğru çevir. Ve sağ ayağımı sol dizimin altında kaval kemiğime doğru bastırırken kaval kemiğimle de sağ ayağıma doğru baskı uyguluyorum. Bakışlarımı sabitliyorum. Omurgam dik, başımın üstünden görünmeyen bir ip beni çekiyor. Nefes al, elleri göğüs kafesinin önünde birleştir. Nefes ver. Nefes al, elleri yukarıya doğru kaldır. Bakışlar sabit.
Sol ayağınla yere sağlam kökleniyorsun. Sağ diz iyice dışarı doğru açık. Sağ ayak ve kaval kemik birbirine itici güç uyguluyor. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes verirken kolları bedenin önüne doğru indir. Nefes al, dizini yukarı doğru kaldır. Nefes ver. Sağ ayak solun yanında. Şimdi üçüncü seviyede sağ ayak topuğumu sol üst bacağımın iç kısmına, pelvis bölgesine doğru yerleştireceğim. Ve sol üst bacak ve sağ ayak birbirine itici güç uygulayacak. Tadasana'ya gelelim. Nefes ver, Tadasana. Burada isterseniz ilk yapacak olanlar sol kollarıyla bir destek alabilirler. O şekilde yapalım. Ağırlığımı sol ayağımın üstüne verdim. Nefes al, sağ dizini göğsüne doğru çek ve sağ elinle sağ ayak bileğini tut. Sağ dizi dışarı doğru aç ve sağ ayağının topuğunu sol üst bacağının içine yerleştir. Sol üst bacak sağ topuğu, sağ ayak topukta sol üst bacağı itiyor. Sağ dizim dışarı doğru açık. Bakışlarım sabit. Eğer duvarda bırakabiliyorsanız ellerinizi göğüs kafesinde birleştirin. Bakışlar bir yere doğru sabit olsun. Nefes al, kollarını yukarı doğru kaldır. Nefes ver. 1. Nefes al. Nefes ver. 2. Nefes al. Nefes ver. 3. Nefes al. Nefes verirken elleri göğüs kafesine doğru çek. Sağ dizi öne doğru getir ve nefes ver. Sağ ayak solun yanında yerde. Şimdi aynı bu üç seriyi sol ayağınızla ve sol ayak sağ bacağa baskı yapacak şekilde tekrar edip bu denge pozisyonunu deneyimleyebilirsiniz. Burada da dediğimiz gibi en önemli şey bakışı sabitlemek. Şimdi ki pozumuzda Viparita Karani.
Normal bir pratiğin sonunda omuz duruşu, balık duruşu ve en son Shavasana dediğimiz ceset pozuyla bitiriyoruz akışı. Şimdi omuz duruşu ilk başlangıç olanlar için birkaç ders sonra anlatacağım, detaylandıracağım bir poz olacak. O yüzden omuz duruşunun yerine geçecek Viparita Karani ile devam edeceğiz.